Diyor. Ben anlamadım. Bunlar nasıl kayınvalide gelin? İlişkileri hep çelişkili. Ben zaten senin kayınvalidene kuğu diyorum. Bunu Onur Bey'le de paylaştım. Çok zarif bir hanımefendi ama biraz, biraz salsın kendini.
Ama bu kişilik yani yapı
Kişiliği bu.
Bence doğal değil ama.
meselesidir.
Doğal değilsiniz yani.
Ya kasıyor, biraz da fazla kasıyor.
Annem inan ki hep böyle yani kasmıyor.
Kasmaktan kendini.
Duruşu bu. Ben o yüzden hani dalga geçiyorum.
Bence değil.
Etiler hanımefendisi, İstanbul hanımı.
Doğal kaynana bu. O.
Ben bir oğlanı bir öperim, dışarıdakiler duyar. <laughs>
İnanırım.
Yani.
Vallahi bir sıkıştırırım, öperim, severim,
<laughs> Ben de bir...
Şapur şupur.
şapur şupur dışarıdaki duyar.
Yani. İnsan kızacaksa da
Aynı ben sanki annem.
Ee,
kızmalı, sevecekse de sevmeli, söyleyecekse de söylemeli.
Şimdi şöyle bir durum var.
Duygularını belli etmeli.
Ee, anne olarak ben e, benim ona karşı verdiğimden dolayı ne bir saygısızlığını gördüm dedim ya daha önce de. Ne bir bana karşı bir e, ters konuştuğunu veya söylediğimi yapmaması gibi bir şey.
Biz de görmedik.
Hiçbir şeyle karşılaşmadım bu yaşımıza kadar.
İlaydacığım.
Ama e, İlayda'nın ona o şeylerini sesini yükselterek, tripleriyle, şeyleriyle İlker diyor ki aman diyor İlayda'nın çenesine düşmektense diyor ben ondan uzak durayım diyor, bir mesafe
Pardon.
Anne.
koyayım diyor.
Ay.
Yani diğer konuda
İlker'den duydunuz mu siz böyle bir şeyi?
ya ya tabii ki duydum.
Duydun mu öyle bir şey?
Bak yine çekiniyor.
Duydun mu?
Ya duydum desene.
Ya dur şimdi duydum dediğinizde ne duydunuz diyeceksiniz. Bir kafamda onu duydum derken bir şeyler
Hmm.
Korkma ya, duydum.
getirmeye çalıştım aklıma.
Anne duymadın. Anne gerçekten ben inanamıyorum. İlker'le ben çok samimiyim.
Şimdi şurada
Gerçekten annesiyle mesafeli. Yani bu beni nasıl söyleyebilirsin? Hayret ediyorum. Sen herkese mesafelisin. Çekinmelerinde galiba mutlu oluyorsun ki mesafelisin yani.
Şimdi e, siz dediniz ki gelinimden e, çekinir.
Gizem korkutmuştur. Bekle.
Ondan sonra Gizem, peki sen ne cevap vermiştin bugün?
Ben de benden çekinir dedim.
Evet.
Çünkü şunu düşünüyorum. Ee, özellikle erkek çocuklarının annesinden çekinecek bir şey yok. Siz de öyle söylediniz hatta. Annesi o, samimiler. Yani hani annesi mesela bir şey dökse bile.
Gizem baskın, Gizem baskın biraz daha ben, ben de.
Mesela biz geçen annesine yemeğe gittik. Eşim böyle annesinin gümüşlükleri var, onları devirdi. Annesi olsun oğlum bırak toparlarız falan yaptı. Ben yaptım şöyle. Hemen dönüp bana bakıyor zaten. Benim evim değil.
Çocuk gibi.
<laughs> Ama korkuttuğum için değil.
Evet.
Böyle bir panik içerisinde yani.
Çocuk gibi.
Korkutmuşsun.
Çocuk
Semra
Yok, korkuttuğum için
öyle.
teyze de bugün masaya
değil.
Sizdeki,
gelemedi.
Sana karşı tedirgin.
sizdeki sorunlar aynı bizde de yaşanıyor yani. Servet onu yapma, Servet onu döktün mü?
Ama tam tersi.
Ben öyleyim mesela.
Böyle.
Ay sen çok sakar. Dikkat et birazcık dökme falan. Annesi aman döksün. Niye? Dikkat etsin.
Ama yani elinden kayabilir,
Bence de kocaman insan dikkat et.
Ama insanlık hali olabilir.
dökülebilir, insanlık hali olabilir.
Tabii ki onlara bir şey demiyorum da dikkatsizlik var, insanlık hali var yani. Ya kırılanı dökülene kızmak.
Dikkatsiz mi peki eşin?
Ben dikkatsiz ya.
Sakar.
Yani biraz. Ama mesela
Bence ama
Öyle biraz alıştırmadan
annesine göre
Semra teyze bence çok şımartmış o
da çok
bir şey
zaman.
şımar.
söyleyeyim mi Onur Bey? Yatağına kahvaltı götürüyormuş.
Oo.
E, okuldan
Oo.
Ama kızlarına da öyle ama oğluna daha fazla.
okuldan geliyordu, o da sonra şey oluyordu, market.
Eh.
Anne hiç elleme burayı, hiç toplamadı. Tamam oğlum toplamam, elimi bile vurmayacağım.
Şimdi de öyle alışmış. Ben kıyameti koparınca evde
Şimdi de öyle istiyor ama şeyde bulamıyor onu.
E şimdi ama sizin kızlarınız da var.
Gizem de bulamıyor.
Kızlarınız da aynı şekilde.
Hayır, kızlar ama servetin peşinde.
Kızlarım biraz daha.
Ha.
Abinin peşinde.
Hep beraber
Öyle yani.
Ben dedim
şımartılmış bir
Ben
ya Onur Bey, e,
eşiniz var o zaman.
çok çok şımartmış kayınvalidem.
kayınvalideler odasında da söyledim. Bir e, erkek çocuk ve bir gelin olmanın şeyleri bunlar.
Tabii.
Siz de bu kadar dobrasınız. Bugün içeride söyledim. Yani çok köşeler var e, sizde.
Evet.
Hatta bazen o köşeler sivriliyor bile.
Çok sivri oluyor.
Mesela ben merak ediyorum. Aslında ben bazen sizin gibi olmayı çok isterdim. Yani böyle aklımın tam ucundan geçen
Ne olur olmayın.
Söylüyorum.
şeyi direkt söylemeyi ben de şeyimdir. Biraz Gülcan Hanım gibiyimdir aslında. Yani kırmayayım, incitmeyeyim. Biraz kendi içimde hesaplaşmalar olur.
İşte yorucu değil mi bu?
Ama
Çok yorucu.
Yorucu biliyorum ama işte ben de bu da bu da yapı olayı.
Ama şey,
Ben de e, söyleyemem.
Onur Bey o nasıl oluyor biliyor musun? Çocuklar neler evlenince hani karşı tarafından haşır neşir oluyorsun.
Ele karışınca.
Biraz daha böyle törpüleniyorsun. İlayda ile kayınvalidesinin arasında gözükür şekilde bir mesafe var. Biz Gizem'le öyle değiliz. Ben çok katıydım.
Vallahi ama hiç Nurten Hanım, Nurten Hanım bayağı törpülenmemiş bu, bu konuda.
Şeyim yoktu, overloğum yoktu yani. Ama ben Gizem'i alınca ben o kadar törpülendim ki törpülenecek yer kalmadı.
şimdi Onur Bey, e, bir yerden sonra insan patlar böyle olursa.
Ben törpüledim.
E, falan kemkümü ben sevmiyorum.
Evet.
Evet bazen e, en son söyleyeceğimi ilk önce
Kemküm yapmıyor ki anne.
İlk başta söylüyorsunuz.
söylüyorum. Bu da benim hatam olabilir ama e, beni seven böyle seviyor. E, sevmeyen sevmiyor zaten. Benim de yapım bu. Diyorlar ya, benim de yapım bu. Tabii ki törpülemeye çalışıyorum. Yutuyorum, yutkunuyorum. Söylemiyorum ama sonunda illaki ağzımdan çıkıyor.
Peki Aysun bundan şikayetçi mi?
Doğrudur, şikayetçi de olabilir.
Vallahi şikayetçiyim yani gayet de anne.
Olabilir, olabilir.
Hani o kadar güzel böyle şey anlattı ki çok doğal bir şeymiş gibi ben de böyle şaşkınlıkla izliyorum yani.
Yani ama benim yapım, bu da benim yapım.
Tamam senin yapın anneciğim de yani.
Ben bunu çocuklarıma da yapıyorum, eşime de yapıyorum, kardeşlerime de yapıyorum.
Ben hani çok normal bir şeymiş gibi anlatıyor olmasına şaşırdım diyorum. Kendini aynı sizin kendinizi kabul
Normal olmayabilir.
Siz niye birbirinize
ettiğiniz gibi annemin de
Ama sen de...
düşmüyorsunuz biliyor musun?
kendini böyle kabul ediyor olmasına ben hani
Çünkü
Ama o da
şaşırıyorum diyorum.
onun çekinilmesini istiyor.
normal annenize göre.
Oğlum da çekinsin benden, gelinim de çekinsin benden.
Yok.
Buradaki gelinler de çekinsin, herkes benden çekinsin istiyor ama boş.
Herkes
Çekinecek ne var?
Biz
çekiniyor zaten.
Hayır, çekinecek ne var yani?
çekinmeyiz burada. Hiç kimse çekinmiyor.
Eğer doğruysan, dürüstsen çekinmene gerek yok.
Kayınvalidemden falan korkmuyorum. Hepiniz önce bir şu algıdan vazgeçin. Ben sadece naifliğimden ve kibarlığımdan susuyorum.
Şimdi ben e, Serpil Hanım'lara bir geçeyim.
Yani benden çekinir dedim ben. Çünkü ben daha çabuk sinirini belli eden bir insanım. Daha bazı konularda sivriyim. Eşim o yüzden benden çekinir bir şey söylerken.
Aha.
Annem, <laughs> annem de öyle
Hiç de bile değil.
Ama kayınvaliden de benden çekinir
demiş ama.
Ama şimdi
diyor.
Evet.
yani Sırf eşin değil, bana da despot diyecekler, pek çok yakıştırma yapacaklar ama herkes benden çekinirken senin eşin senden mi çekiniyor yavrum?
Tamam.
İşte bu çelişkilere ben kızıyorum.
Hayır, tabii ki çekinebilir insanlar ama evlat farklı.
otuz sene, ta- tamam anlıyorum, otuz senelik annesiyim.
Tamam.
Tabii ki benden çekinecek.
Peki herkes nasıl çekiniyor sizde?
Sen daha...
Onu anlamadım.
Gelinin çekinmiyor ki herkes çekinsin.
Nasıl?
Herkes derken.
Gelinin senden çekinmiyor ki herkes çekinsin
Anlayamadım.
Yani oğlun çekin.
senden.
Gelinim bana saygısını da sevgisini de yeteri kadar verir Semra Hanım.
Doğru.
Tamam ama
Biz aramızda bu
Yani çekin,
çekinmek ya da çekinmemek.
şekilde anlaşıyoruz.
çekin, çekinmiyorum.
Ama çekinmek ya da çekinmemek saygıyla alakası olan bir şey değil ki.
Hayır, hayır, çekinmiyorum.
Saygısızlık yap demiyorum.
Tabii ki, tabii
Çekinmiyorsun.
Şimdi Onur Bey,
Sen çekinmiyorsan da oğlu hiç
çekinmiyorum.
sorduğunuz soruya cevap verebilir miyim?
çekinmez.
Ya ben çekinmiyorum.
Tabii.
Bir saniye anneciğim. Herkes sizden çekinir mi dediniz ya. İnsanları ben de e, Nurten Hanım gibi çabuk belki kırıyorum. Bu da kırıla kırıla kırmayı öğrenmekten geliyor. O yüzden insanlar işte böyle yanlış şeyler söyleyecekleri zaman, hareketleri yanlış olacağı zaman biraz çekinerek gelirler. Benden alacakları cevabı bildikleri için.
Tamam, orası öyle.
Ha.
Dışarısı farklı ama ev içi farklıdır yani.
Evin içinde de
Peki sen kayınvalidenden çekiniyor musun ama doğruyu söyle.
Şey, çekinmiyorum çünkü...
evet.
Hayır,
Nasıl yani?
Çekinmiyorum derken bile çekiniyorsun.
şöyle, şöyle. Hayır, hayır,
Çekinmiyorum.
İşte ben diyorum bu oynamalara kızıyorum yani.
çekinmiyorum derken konuyu anlatacağım.
Neyseniz olun arkadaşlar.
Biz
Çekiniyorum veya
Neyseniz olun.
neysek, ya biz neysek, biz neysek oyuz.
çekinmiyorum, net ya.
Ama açıklayacağım.
Neyse, aha, açıklasın kız, bir izin verin.
Dışarıya, dışarıya karşı daha tabii ki sert kabuğu. Yani yabancılara karşı tabii ki onu kimse rahatça kıramaz. O konuda çünkü güçlü durur. Ama biz evlatlarıyız yani bize yani karnı daha yumuşak. O yüzden ben çekinmiyorum, rahatım o konularda. Hani eşimi de öyle düşünerek söyledim zaten.
Hmm.
Tabii ki herhangi bir yanlışımızdaki tavrından çekiniriz ama genelde ona karşı çekinmiyoruz, rahatız.
Sen şu an söylediklerine inandın mı?
Biz genelden bahsetmiyoruz zaten.
Evet.
Hmm. Şimdi biraz önce Aysun ve Nurten Hanım arasında bir diyalog yaşandı. Ee, onlar birbirini tanıyorlar, ediyorlar. Hani biz dediniz dışarıda da öyleyizdir. Ki kayınvalidemden çekinirim, ben de yeri gelir çekinirim dedi.
Hı hı.
Ama bir taraftan da bir e, sinirlendi. Zaten dün hani özellikle böyle bir sitem etti diyeyim. Ve bu bir puan konusunda. Bakalım efendim kayınvalidesinden sürekli bir puan e, alan Aysun neler söylemiş?
beş puan verdi ve resmen benim yakamdan çıkartıp senin yakana taktı geçen hafta da olduğu gibi.
Bak canım, kayınvaliden ne diyeceksin? O da diyor ki sana yapsaydın da puan verseydim, yapamadın.
Yerine geç hayatım.
Ka- kadıncağız da ne yapsın? Olmayan tabağı veremiyorum diyor.
Tamam hadi diyelim ki dün yapamadım. E, her zaman mı yapamıyorum yani?
Evet.
Diyorum.
Kayınvalidenden korkup ağlayamıyorsun ya, giderken ağlarsın.
İstediğim zaman istediğimi yaparım. Hiç kimseden de korkmam.
Yani bir şey tutturmuşsunuz, yok kayınvalidenden korkuyorsun. Ne yapacak kayınvaliden bana ya?
Ya bize bu lafları veren senin kayınvaliden Aysun.
Ya kayınvalidem ne yapacak bana? Vallahi ama var ya anneme de gerçekten çok teessüf ediyorum yani. Ya nasıl oluyor da gidip yani şu kıza beş puanları veriyor bilmiyorum.
Evet.
Burada emek veriyorum, kadın gelip gelip bana düşük puan veriyor.
Bana ne senden?
Aa, gerçekten burama kadar geldi artık ya. Ya damak tadı mı yoktur nedir anlamıyorum artık. Yani damak le- lezzetine güvenip geldim buraya. Ama gerçekten pişman oldum yani.
Senin kayınvaliden lokanta işletiyor, farkında mısın?
Senin evet doğru lokanta işlettiği için herhalde çok mu irdeliyor ya da senin yemeklerini o kadar lezzetli mi bulmuyor?
Her zaman ne diyor? Ben bunu müşterinin önüne koyamam. Koyamaz tabii.
Yani burada anca geliyor konuşuyor. Yok şu yemek şöyle olsaydı, yok bu yemek böyle olsaydı.
Bence sen,
E puanlamaya gelince bir.
sizin aile lokantanız var ya.
E anneciğim o zaman sen de güzel puan verseydin.
İlayda sen neden kızıyorsun ki kayınvalidesine? Yapamadığı için bulamıyor kadın, hakkaniyetli.
Ben de söylüyorum. Bence seni işe alsın kayınvaliden.
Ya tamam.
Biraz çalış da öğren yanında.
Şey dedi, çay tabağı dedi.
Damak tadınız olmadığı için mi acaba bulamıyorsunuz Aysun'un tabağını Nurten Hanım?
Yok, kesinlikle öyle değil. Benim damak tadımın olduğunu da biliyor. Ee, ben heyecanlanıyorum, bulamıyorum. Biraz da şansa inanıyorum. Dün mesela, dünkü yemek güzel değildi. Çok kötüydü dünkü yemek mesela.
Ama ben size şöyle çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim.
Anneciğim ben de senin, çok pardon.
Siz var ya Aysun'a kaç tane çeyrek altın kaybettirdiniz?
Biliyorum, bunun farkındayım.
Yani dün ilk değildi.
Özrümü